Merhabalar, e, DYO Boya yirmi dört Ocak'ta en son bir videosunu yapmışım. E, bir BIST yüz hissesi değildir ama eski bir takipçim istedi. Kırmamak adına e, ben de e, bir incelemek istedim. DYO Boya'nın yukarı yönlü bir hareketi var. E, onu söyleyeyim. Devam ediyor bu hareket. Hala bitmedi. E, sekiz gün desteğine doğru bir düzeltme yapmış şu anda. Şimdi önemli seviye on dört otuz, aklınızda tutun. on dört otuz önemli seviye. Altında gelen kapanışlar on dört otuzun bir on üç altmış şeyini gündeme getirir seviyesini doğal olarak. beş gün ortalamasını zaten altında kapattı ki bir önemi yoktur beş gün ortalaması. Yani bunu daha önce de söyledim. Birçok videoda söyledim. Anahtar genelde sekiz gün oluyor arkadaşlar. Yani beş günün üstünde de hareket etse ise beş günün altında sekiz güne kadar düzeltmeler daha doğal oluyor. Ee, sekiz günün altına sarktığı zaman biraz tehlikeli oluyor. Onu bir ifade edeyim. O yüzden beş gün on dört altmıştı ama dediğim gibi kırıldı mı? E yani işte e, yedi kuruşla kırıldı ama bir önemi yok. Önemli olan videonun başında söylediğim sekiz gün. Kırdığı direnç on üç otuzdu. E, yani en kötü halde diyelim geri aldı. E, on üç otuzun altının üstünde fiyatlaması beklenir. O direnci artık bir destek haline getirmek önemli bir konu. Bir trend takibi yapacaksanız burada şimdi uzak düşer biraz. Şöyle çizdiğiniz zaman belki şu trend biraz daha makul olabilir ama o da biraz uzak düşüyor. yirmi gün üstünde hareketleri dağınık bu DYO Boya'nın. Yani yirmi gün tutuyor tutmuyor falan biraz dağınık. Ben o yüzden e, yani siz gene trend çizin ama şurada yirmi gün ortalamasına bir önem vermenizi tavsiye ederim. Yani o bir strateji kurulacak daha doğru bir alan olabilir. Sebebi de şu tabii, bu dağınıklığın. Giderken çok hızlı gidiyor. Hemen iki günde üç günde bir yol kat ediyor. Ondan sonra geri alırken de ilk bir iki ayağını hep hızlı alıyor falan. Geliyor yirmi gün etrafına. E tabi hızlı geri gelirsen desteklerini tutması biraz zor oluyor orada. Bir dengelenme aşaması falan. E, böyle bir garip bir hareketi var diyorum. O yüzden bu pek hareketli ortalamalarla e, strateji kurulacak bir hisse değil ama kurmak da yanlış değil. Gene de yanlış değil. Çünkü yirmi günler kırıldığı zaman e, trende bir hareket yani yapmış mı? Her seferinde bakın şurada şunu bir kaldırayım. yirmi gün ortalaması her kırıldığında e, gitmiş bir trendine yaslanmış. Yani trend nereden geçiyor? Alabileceğiniz en kısa trend bu hafta için e, yine on üç otuz civarlarından, yani on üç altmış kırılırsa on üç otuz civarlarında bir destek beklenebilir. R S I e, henüz daha yeni kırdı. Kendi ortalamasının altına düştü. E, bu çok olumlu bir gösterge değil. E, M A C D de henüz daha o ayak uyduramadı tabii de o da boynunu büktü. Normalde şimdi şunu söyleyeyim mesela bu e, M A C D göstergesinde traderlar, yani çabuk hızlı davranan kısa akımların peşine koşan arkadaşlarımız bu boynunu büktüğü an yani orada genellikle e, satışa girerler traderlar.
Boyun, boynunu bükmesi yeterlidir. Yani kalkıp da kesmesini kimse beklemez M A C D'nin. Çünkü o kesmesini beklerseniz biraz kayıpları fazla olur günlükte. <clears throat> Çok geri alır. O yüzden genellikle e, traderlar, söylüyorum, boynunun bükmesine bakarlar tepede. Çünkü traderlar tabağın dibini sıyırmaya çalışmazlar. Öyle bir alım satım yöntemi yok. Henüz icat edilmedi. Ne yaparlar? Makul bir e, şey. Makul bir kar. Yani şöyle bir harekette bir trader'ın karı, yani şuradan bahsediyorum ya da buradan bahsedelim. Son hareketinde e, alıma girdiği yer şuralardır. E, on üç seksenlerdir falan. E, satıma girdiği yerde on beş otuz on beş yirmilerdir. E, zaten aradaki kar da e, çok kısa hareketlerde yeter. Şimdi e, onu söylüyorum çünkü tam göstergeleri kullanmak da bir meziyettir. Yani göstergelerde çok dönüşler şeyler beklenince bu sefer e, karlardan çok fazla gidişler oluyor. Teknik trade böyle yapılır arkadaşlar. Taban dibi sıyrılmaz teknik trade'de. Tekrar tekrar bunu hatırlatayım. Yukarı hareket tabii şu an devam ediyor. Yani e, hatta şöyle söyleyeyim, on üç elliler otuzlar geldiği zaman oradan dönerse orada da yukarı hareketin devam ettiğini varsayarız. Kıramazsa. E, ve devam ettiğim, ettiği müddetçe on yedi altmış tepesi var yukarıda, gelemedi. E, on yedi altmış direncine tabii eninde sonunda bir temas olabilir ama orası ciddi bir direnç alanı. Orada da e, dikkat etmek lazım. Bunun dışında DYO Boya için söyleyebileceğim bir şey herhalde e, yok diye tahmin ediyorum. Özel bir formasyon yani Perşembe günü olmuş zaten. Olabilecek formasyon burada olmuş. Şu iki mum bir formasyon oluşturmuş. Bu da onun neticesi. Yani şu iki mumun neticesi de Cuma günkü e, mum olmuş. Söylenecek başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.